Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Sevgili ikizler, iki bin on beş yılı sizin için hareketli ve çok sosyal bir yıl olabilir. Dolayısıyla e, ilişkiler alanında da önemli şanslarla karşılaşabilirsiniz. E, yılın geneline baktığımızda e, özellikle e, yılın ilk döneminde yirmi bir Şubat yirmi Mart aralığında ee, yaşamınızda sosyal enerjilerin biraz daha yoğunlaştığını görüyoruz. Bu dönemde arkadaşlar, grup çalışmaları, bazı organizasyonlar, davetler e, yoğun olarak günlük hayatınızda yer alabilir. Dolayısıyla bu ortamlarda kendinizi çok daha fazla gösterebileceğiniz için dikkat çekebilirsiniz ve önemli kişilerle tanışmalar olabilir ve bu tanışmalar daha sonra romantik boyutlara da ulaşabilir. Özellikle e, ajandanıza işaretleyin. Bu yılın iki, üç, dört, beş Mart günleri gerçekten sizin için önemli günler. E, bu dönemlerde kuracağınız ilişkiler e, sizin adınıza çok uzun vadeli olabilir ve mutluluk verici olabilir. Nisan dönemi on iki Nisan'dan sekiz Mayıs'a kadar olan dönemde Venüs burcunuzda. Dolayısıyla aşk, güzellik ve ilişkiler gezegeni Venüs sizin burcunuzdayken özellikle uzun süreli ilişkilerinizi daha fazla destekleyecek. Yani evlilikle ilgili konular daha fazla gündemde olabilir. Ee, bu dönemde özellikle nişan, evlilik, düğün gibi bazı planlarınız varsa yirmi bir Nisan, yirmi iki Nisan, yirmi altı Nisan, yirmi yedi Nisan değerlendirebilirsiniz. Gerçekten e, gökyüzü sizi destekliyor olacak ve mutluluk vaat ediyor. altı Haziran on dokuz Temmuz aralığında e, Venüs'ün Aslan'da olması ve burada e, Jüpiter'le de e, olumlu bir görünümde olması özellikle iletişim yönünüzü çok kuvvetlendirecek. Dolayısıyla herhangi bir seyahatte, tatilde veya iş ortamında çok daha fazla e, romantik tanışmalar, karşılaşmalar olabilir. Bu dönemde özellikle arkadaşlarla ilişkiler çok daha güçlü hale gelebilir ve arkadaşlıklar arasında flörtler de meydana gelebilir. dokuz Kasım altı Aralık arasında e, Venüs'ün Terazi burcuna geçmesi aşk, çocuklarla ilgili konularda sizi destekliyor. Evliyseniz çocuk sahibi olmak için yılın son dönemi aslında daha olumlu olacak. E, bunun yanı sıra yalnızsanız bu dönemde de e, yaşamınıza birinin girmesi ihtimali oldukça yüksek. on üç on dört Kasım sizin için çok verimli günler. beş altı Aralık yine sizin için oldukça verimli günler. Bunları ilişkilerle ilgili özel bir başlangıç içinde değerlendirebilirsiniz. Örneğin birinden hoşlanıyorsanız kendisine özel bir teklifte bulunmak için bu günleri değerlendirebilirsiniz. Şansınız daha fazla olacaktır. Veya e, Evlilik istiyorsunuz, bir nişan töreni düzenlemek istiyorsunuz. Yine bu günleri değerlendirmenizi öneririm sevgili ikizler. Evet, iki bin on beşte kariyer ve para durumunuz nasıl olacak? Şanslı günleriniz hangisi? Lütfen ekrandaki linki tıklayın. Mutlu bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz